Ahmet Yılmaz bin dokuz yüz ellide Bulgaristan'ın Osman Pazar Eski Cuma ilinin köyünde, küçük bir köyde dünyaya geldi. Annem, babam çiftçilerdir. Babam bilhassa da okulda hizmetli olarak çalıştı. Ona memur da diyebiliriz. Köyümde ilkokulu bitirdim. Daha sonra bir Bulgar köyünde ortaokulu mezun oldum. Ta orada bir Bulgar köyde okumam Bulgarcayı daha güzel öğrenmeme neden sebep oldu. Bugün de o köyde okumam beni Bulgarca yemini tercüman olarak Bandırma'da halkıma hizmet ediyorum. Daha sonra lise Osmanpazar'da bitirdim. Yüzde yetmişi Türktü çocukların. Biz çok şanslı bir nesiliz. İki sistemin de yaşamamıza bize imkan bulundu. Mesela komünist sistemde demeyelim, sosyalist sistemde elli, ellide doğduğumuzda artık o sistem kuruluyordu. Ve çok yoğun geçti. Annelerimiz, babalarımız bunlar bu sistemi kurmak için çok çaba harcadılar. Tarlaları aldılar, kooperatif kuruldu. Bu kooperatiflerde çalıştılar annemiz, babamız. Biz dört çocuğuz. Annem hem bize baktı hem devlet, devletin yani devletleştirilmiş kooperatiflerde çalıştı insanlar. Öküzden atla sürdüler, tütün ektiler. Köy hayatı çok ağır geçti. Bilhassa da bizim Türkler rayonunda tütün ekmeği mecbur bırakıyorlardı. Biz de annemize babamıza yardım ediyorduk. Tütün diziyorduk. Onlardan mısır kazıyorduk. Hayvan bakım kooperatif damlarında, yani orada da üç bine yakın buzağı vardı. Buzağı. Hiç unutmuyorum, babam beni köyde lise ikiyi bitirdiğimde iki ay şey ineklere güttük ve babam o parayla bana bir akordeon aldı. O akordiyonla da öğretmenlik yapıyorum. Yani devletler Bizim bir böyle bir e, münakaşamız hiçbir zaman olmamıştır. Uysal insanlar işimizde, gücümüzde hep çalıştık. Fakat devletin çok önceden planları vardı. beş yıllık, on yıllık, on beş yıllık, yirmi yıllık, yirmi beş yıllık böyle bu planlara göre çalışırlardı. Mesela ta bin dokuz yüz elli altıda Nisan Plenumu diyorlar kongresinde karar alındı. Bulgaristan'da bir millet olacak. bin dokuz yüz elli altıda Todor Jivkov'un döneminde ve bu buna bu öngörüye, bu plana göre de çalıştılar. Bizim asimile edilmemiz için. bin dokuz yüz yetmişte okulları, Türk okulları, üniversitesini kapattılar. Daha sonra okulları kapattılar. Gazetelerimizi bir tarafını Bulgarca, bir tarafını Türkçe, öyle öyle der ki onu da kapattılar. En sonunda da Sofya Radyosu'nu kapattılar, Türkçe yayınlarını. Ve hep böyle yavaş yavaş peyderpey geliyordu büyük bir faciaya doğru. Ama e, öyle bir sürtüşmemiz devletle Türk ihale arasında yoktu. Yani biz orasının e, şeydik, yani çalışan kısım. Bugün diyor Bulgaristan'ın toprağını sıksan her e, toprak sıkışından o Türk gençlerin teri akacaktır. İlk kez e, bin dokuz yüz seksen beşte benim e, e, yaşadığım komşum Bulgardı. Şehrin de baş mimarıydı. Dedi sizin adlarınızı değiştirecekler. Ben dedim, hem de dedi bir ayın içinde. Biz bu rüzgarı da anlattım size, yavaş yavaş geldiğini hissediyorduk. Ben dedim ki e, e, Mitko bir ayda değiştiremezler dedim. Çünkü pomakları bundan önce değiştirmişlerdi yetmiş ikide. Bunların böyle belki bir sene sürdü. Ama bunlarda artık tecrübe vardı ve kışı belirlediler. Kışın en e, cayır cayır yaktığı, yaktığı zamanlarda. E, ben olur olmaz demedim. Babama söyledim, babam dedi olamaz. Ve Bulgarlar çok e, sinsice, çok kurnazca başladı bu işleri. Önce Kırcalı rayonunda başladılar bu isim değişime. Orada büyük e, e, direnişle karşıladılar. Orada on sekiz aylık bir e, şehidimiz var, Türkan Bebek. Bugün onun Edirne'de de heykeli var, e, anıt, e, anıtı var. Ve onları da e, Aralık ayında adlarını değiştirdiler. Sonra peyderpey bizim taraflara da geçtiler. En büyük acılarımız o zaman bizim. Biz de Alvanlar diye bir köy vardı. otuz beş tankla girdiler köye. Köpek, polis ve A, A ilçeden B ilçeye. O ilçedeki polisler angaj etmediler. Böyle her akşam benim evin önünde polisler köpeklerle gezerlerdi. Yani bu isimleri değiştirdikten sonra seksen beşten sonra oldu. Yani e, baskılar oldu. Size şöyle küçük bir anıyı anlatıyorum. Biz köy çocuğuyuz. Şehire gitsek de dedik şuradan bir yerden bir parça toprak bulduk. E, gittik onu kazdık. Gelirken şehir, şehrin de merkezinde oturuyorum. Hatice Hanım'a dedim al şu çapayı. Bagajdan çıkar. Arkamda polis. Neden Türkçe konuşuyorsun? Düşünüyor musun? Hem de öyle bağıra bağıra da değil. Yolda yasak Türkçe konuşmak. Okulun avlusuna girdim yasak. Evde bile e, benim komşu niye Türkçe konuşuyorsun dedim. Benim evde kimse yasaklayamaz. O zaman o bana ihbar eden çocuk da o şey e, eleştiren çocuk da mesela poliste benim asker arkadaşım ama Bulgar. Böyle bunlar bizim biraz canımız sıktı. Düğünlerde yasakladılar Türk çalgısı, Türk müzik söylemeye. E, mezarlıklara e, dediler ki Türk mezarlığına defnetmeyeceksiniz, Bulgar mezarlığına. Şehirde mesela ölmüş. Ta, e, bu da çok ağrına gitti. Bulgar mezarlığına çok insan e, şey defnettiler. Bunlar bizim çok şeyimi, kurban kesmeyi yasakladılar. Bayram namazını kılmayı yasakladılar. Sünneti yasakladılar. Sünneti mesela her gün demeyeyim de haftada bir defa anaokula gelen çocukların birbirine baktılar. Kesilmiş mi kesilmemiş mi? Öğretmenler. Ve orada o kesi, bu işi yapan bazı arkadaşları e, içeri attılar, dövdüler falan. O, o seksen beşte artık e, yüzünü gösterdi şey Bulgar hükümeti ve çok katıca davrandı. Zorunlu göç işitince dene bunu bir toplantı yaptılar. Dediler kim nereye isterse gitsin. Todor Jivkov da televizyona çıktı. Ben sınırlarımı açıyorum. Türkiye de açsın sınırlarını. Gitsin dediler. Özal da çıktı rahmetli. İsterse Jivkov gelsin dedi. Ve başladı büyük göçler. Polis gelene pasaport verdi. İnsanlar bankalardan paralarını çekti. Ve parayı çekti ama mal yok bir yerde kriz var. Parayı götüremiyorsun. Fakat insanlar o kadar büyük baskılar üzerine hiçbir şey gözü görmedi. Bazı evini şey, hibe etti, bazı arabasını hibe etti. Sade sade pasaport versinler, sıraya girsinler. Kafile kafile e, gönderdiler insanları oto, şeylerle, otomobilleriyle. Her perşembe gün, çarşamba gün haftada üç kafile, kafile dediğin belki iki yüz üç yüz araba. Valla aile yeni daireye çıkmıştık. Öylece bıraktık. İçinde bir e, polis Çalışan bir tane Bulgar arkadaşımız vardı. Yani onlarla dostluğumuz da vardı. Bunu da söylemek isterim. Ona anahtarı bıraktık. Bir televizyonumuzu getirdik. Ondan sonra e, masadır, yataktır. E, bir dört tonluk arabaya dört metre, bir metre ne koyabilirsin buraya? Böyle. Trene gittiğini, trende de öyle yapıyorlar. Öyle hep e, fazla bir şey. Zaten buraya getirsek de dışarıda meydana da şey olacaktılar. Bir şey, bir şey bırakmadık başını. Bulgaristan'dan şu diyemem. Hepsini değiştirdik. Yani tabii göç sırasında beni en çok ağlattı beni. Ee, buraya geldiğinde kızım Erzurum'a gitti. Oğlum burada. Ben e, şurada deniz yakın sah e, sahil yenince bir köyde hanımı etince biz dörde bölündük. Bu e, bu dörde bölündürmek bize e, devletin de bölünmemek için ayrıca bir planları var ama bunu açıklamıyordu. Yani halk arasında bundan önceliği ne diye demesine diye. O zaman e, ben istedim, eşim de benim hep beraber çalıştık. on sekiz sene Bulgaristan'da. Ben okul müdürü görevlerine de bulundum. Sendika şefi olarak da aktif bir insanım o zaman da. Ee, adını söylemeyeyim şimdi, bir tane müdürümüz o zaman buradan da orada da tesadüfen bulundu. Ben direkt oraya gittim Balıkesir'e. Siz dedi göç etmeden önce bilmez miydiniz dedi. Göç, yangın, sel aynıdır dedi. Göç ateşten gömlektir dedi. Onu işittiğine ben o yani yangın yakıp gidiyor. Sel alıp götürüyor. Göç de böyle olunca dene ben kafama dedim dan etti dedim. Ben niye hata yaptım bu kadar? O kadar bilmiyordum bunu. Yani o, o mukayese etmek beni böyle gözümü açtı ve ağladım. Balıkesir'de otuz dokuz yaşındaydım. Sonra bize şurada Gönen'in bir köyü varmış dediler. Burada okullara verdiler bizi. Şimdi sınırı biz geç, geçiyoruz ama öteden telefonları kesti Bulgar. Ablamla ben üç sene dört sene hiç paylaş... Ablam var benim buradan. Bağlantımız koptu. Ablam ne ablamdan haber ne benden haber. Biz geldik sınıra ama ablamın haberi yok. Ben ilk defa burada çocukları araba altında e, tamir ederken gördüm. on yaşında, on beş yaşında, on iki yaşında çocuklar simit satan, bağıran, şurada üstü pas, böyle şeyler komünist sistemde yoktu. Yasaktı. on altıdan aşağı çalışmak yasaktı. <laughs> Yani reklam yapmıyorum ama doğrusuna doğru söylüyorum. Ablama geldik, buraya yerleştik. İki senem orada yaşadık. Sonra bu bir katı yaptık. Kapısız, elektriksiz beş altı ay durduk.
Böyle bir kış günde Hatice ablan yok ben evime gideceğim diye çatır inattır biraz. <laughs> İşitmesin. <laughs> Göçten sonra <laughs> ilk olarak tabii bir kültür farkı var. Artık geliyorsun sımsıkı. Acaba ne olacak? İki tane çocuk getiriyorsun. Babam, annem, onun iki ihtiyar. Ee, üç sorumluluk senin. Ee, gezdik orada burada pazarda. Dedim Ahmet sen çalışman lazım. Ee, pazarcılığa başladım. İşporta. O beni işimi çok şey yaptı. Haftada bir defa çıkardım yazında falan. İki ayda bir araba kazandım. Tabii Türkiye'de e, kültür farklı var. Biz geldiğimizde okullarda ademe yok. Bir köye gittik. Köyde e, çocuklar sobasını yakıyorlar. E bizim geldiğimiz yerler e, kaloriferli, petekli falan mesela. Okulun e, ademesi var. Onlar yaktılar, şey yaptılar. Bize ters geldi bu iş. E, bu fakat e, mecburduk. Mecburduk. E, e, İnsanlar iyi karşıladı bizi. Dedim ya ilk benim öğretmenlik yaptığım köy Üzümlü. Buradan da selam söylüyorum onlara. E, bize hiç e, macunluğumuzu böyle fazla hissettirmediler. Bayram gelir, bütün paylar, koç paylar bize gelir. Bir koçtan kessen o kadar et çıkaramazsın. Ondan sonra sütü durdururlar. Bize bütün sütler bize gelir. Peynir yaparız falan. Yani çok öyle bir sıkıntı görmedik. Türk devletine minnettarız. Özal nur içinde yatsın. Bizim babamızdır.
Akmam diyor, etrafını yıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa, bir evlerden çıkmam diyor.